Arkadaşlar yumurtanın ikinci açılım videosunu şey yapayım. Az önce bir anda kapandı da çekerken. Onun için şöyle bu da diğeri yani şöyle aynı anda aynı saniyede video attım demeyin. Ve etmeyin böyle. O yüzden böyle oldu. İki videosu var. Ve açalım. Hadi açalım. Ha. Büyük kart geliyor mu? Yoksa. Aha geliyor. Geliyor. Aha. Aha açıyoruz. Aha. Açalım mı? Uy. Burası fena. Uy, bu fena. Ah. Açılacak evet. Aha burada bir şey var. Heh. Azıcık destek alalım. Heh. Annemden destek alalım. Evet. Al bakalım hadi. Heh. Aha, içinden böyle bir süs çıktı ve bu kağıt acaba içinde ne yazıyor? Bakalım. Abone ol.
Evet, lütfen abone olun. Çünkü buna bir sürü şey uğraştım ve koydum ve bir sürü bant harcadım. Ve şunlar var. Ve bir de size bir şey göstereceğim. Şöyle gidelim. Burada benim bazı videolarımda açacağım bütün her şey var. Ve bunları ben kendim burada yaptım. Ve video bitir hadi. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.